Evet, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte 20 abonemizde, abonemiz sayımız az, özgüvenimiz yüksek bir şekilde devam ederek Şirketlerin Hikayesi serisinin yeni bölümünde en son Bethesda ve Zynga'nın ardından şimdi de Şirketlerin Hikayesi'nin yeni bölümünde İnstagram ile karşınızdayız. Instagram'ın başarıya giden meteorik yükselişi onu büyütmeyi hayal eden yeni gelişen girişimciler için en iyi motivasyon hikayelerinden bir tanesi. Bazıları Instagram'ın şanslı bir ara verdiğini, çünkü yepyeni bir uygulama başlattığını, bir hafta içerisinde 100.000 kullanıcıya ulaştığını ve 2 yıl sonra onun Facebook'a 1 milyar dolara sattığını söylüyor. Ancak ortak kurucuları Kevin Systrom ve Mike Krieger başarısını kullanıcılarla iletişime dayalı olarak düşünceli kararlar vermelerine bağlıyor. Kevin Systrom fotoğrafların güzel görünmesini sağlamak için bir yeteneğe sahipti ve Mike Krieger son derece yetenekli bir mühendis. Birlikte temelde bir check-in uygulaması olan Burbn adlı bir uygulama geliştirdiler. Bu, Foursquare adlı bir uygulamaya oldukça benziyordu. Bir süre sonra çoğu insanın bunu sadece fotoğraf çekmek için kullandığını fark ettiler. Systrom doğru çözümü bulmak için başarısız olmanız gerektiğini söylüyor ve bu başarısızlıkla İnstagram fikri doğdu. Yeni uygulamalarını esas olarak fotoğraf paylaşma ve düzenleme üzerine odaklamaya karar verdiler ve temelde anlık kamera ile Telegram'ın bir kombinasyonu olan İnstagram adını verdiler. Instagram'ın yaratıcıları 6 Ekim 2010'da Systrom ve Krieger, Instagram'ın yaratıcıları olan Systrom ve Krieger 6 Ekim 2010'da Instagram'ı dünyanın geri kalanıyla paylaşmak için sabahın erken saatlerine kadar çalıştılar. Etrafı telefonlar ve pek çok Red Bull kutusu ile çevrili kaldı. Aslında burada da birazcık hani o nasıl diyeyim, gerek yeni çıkan platformlarda da yazılımcıların, yazılım mühendislerinin çalışması veya diğer isimlerin çalışmasının başka bir örneği diyebiliriz. Sonuçta YouTube'da da Susan Wojcicki ablamızın garajında geliştirilen bir kısım olduğu vesaire vesaire gibi gerçekler var. Günümüzde Instagram'a en çok kullanılan fotoğraf ve video paylaşım mobil uygulaması ki bu tarz fotoğraf ve video paylaşım uygulamalarından Flickr ve Tumblr'da bir sonraki Şirketlerin Hikayeleri bölümünde sizlerle birlikte olacak. Fotoğraflara tıklayıp video çekmenize, filtre uygulamanıza ve düzenlemenize ve Twitter, Facebook ve Tumblr gibi çeşitli sosyal ağ siteleri aracılığıyla paylaşmanıza olanak sağlayan ücretsiz bir uygulama. Sanki böyle anlatınca da birazcık Instagram'ın CEO'su gelip alın bakalım sizi 20 abone çocuklar, size reklam yaptırdık gibi oluyor ama bulduğum kaynak böyle olduğu için ben de birazcık böyle çevirmek zorunda kaldım, kusura bakmayın. Instagram'ın hızla popülerlik kazanmasının nedenlerinden biri de insanların fotoğraf paylaşmak ve filtre uygulamayı çok sevmesi ki şahsen ben bile normalde o kadar fotoğraf çekmeyi sevmem, yani filtresiz vesaire fotoğraf çekmeyi sevmem. Gerçi filtre de sevmiyorum, o da aşikar, o da farklı bir konu da ama yine de yaklaşık ayda bir Instagram'a girip özellikle son bu community'nin de ekleyebildiği filtreler sayesinde bir 10 dakika vesaire filtrelere bakıp kendim fotoğraf çekip paylaşmadığım, sadece galerime kaydettiğim bile olabiliyor. Instagram zaten o kadar sık kullanmıyorum, hatta neredeyse hiç, hiç kullanmıyorum da diyebilirim. 2013'ün sonlarında yapılan bir ankete göre Instagram'ın 150 milyondan fazla aktif kullanıcısı vardı. Bu sayı o zamandan beri hızla arttı ve artmaya devam ediyor. İnstagram 2013 yılında Time'ın en iyi 50 Android uygulaması listesinde yer aldı. Systrom ve Krieger çalışanları işe alma konusunda katı bir politika izliyordu. Bir şirketin başarısının yalnızca onun için çalışan bir ekibe bağlı olduğunu inanırlar ve yalnızca işleri konusunda tutkulu, akıllı, ilham veren insanları işe alırlarmış. Burada da kaynağımız olan Success Story'nin Instagram'da yaptığı bir konuşma, sosyal medya üzerinden de olsa yazılı yapılan bir konuşmadan gelen bir nevi röportajda diyebiliriz. Kurucular ayrıca korkunun insanın hayalleri gerçeğe dönüştürmeye çalışmaktan alıkoyan tek şey olduğunu düşünüyor. Instagram aracılığıyla Systrom işe yaramayan şeyleri kesip ürününüzü iyileştirmeye odaklanmanın en önemlisi olduğunu öğrendiklerini söylüyorlar. Instagram iki Stanford mezununun belirsiz bir fikir üzerine her şeyi nasıl oynadıklarını ve nasıl bir fikirle ortaya attıklarını sayesinde kuruldu. Şirketlerini büyük başarıya nasıl dönüştürdüklerini anlatan bu hikayenin de bugün burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsınız. Kendinize dikkat edin.